Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı geceler dilerim. Bugün yirmi üç Ağustos iki bin yirmi günlerden pazar sevgili yarışseverler. Hepinize iyi tatiller dilerim, hepinize iyi pazarlar dilerim ve hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün dilerim. Arkadaşlar, gündüz yarışları İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak on koşuluk programla başlıyordu. Burada sırasıyla birinci ve ikinci altılı ganyan analizimiz oldu. Sıra geldi akşam yarışları Adana Hipodromu'nda koşulacak dokuz koşuluk programla başlayacak Adana at yarışları. Burada da sırasıyla birinci ve ikinci altılı ganyan analizimi vereceğim. Adana birinci ve Adana ikinci altılı ganyan analizimi tek video üzerinde topladım, e, toplayacağım sevgili yarışseverler. Yine gece yarışları var. Şanlıurfa'da koşulacak altı koşuluk bir program var. Akabinde de Şanlıurfa at yarışları analizimizi vereceğiz sevgili yarışseverler. Arkadaşlar, analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan kanalımıza abone olmalarını rica ediyorum. Özellikle kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilir. Kanalımızın yükselmesinde sizler de katkı sahibi, sizler de pay sahibi olabilirsiniz. Sevgili yarışseverler, bu saate kadar çalışıyorum sizlere tahmin verebilmek adına. İnanın bugün, e, dün, bugün, evvelki gün yüzlerce yorum gelmiş ufak altılı ganyan analizi ver diye. Ben her zaman analizlerimi verirken, yorumlarımı verirken ufak oynayan arkadaşlarım burayı bir, üç, beş, yedi, sekiz şeklinde yazabilir. Büyük oynayan arkadaşlarım on iki, yedi, dört, beşi de yazabilir şeklinde analizlerimi bu şekilde veriyorum. Ama bazı arkadaşlarımız bunu anlamamış olacak ki sürekli baskı şeklinde ufak versene, ufak versene, ufak versene diye e, bana yorum atıyorlar. Bayağı yoğunlaştı bu aralar. E, altılı ganyan çok kolay bir oyun değildir. Şu anda Türkiye'nin en büyük gazeteleri, en çok tutulan gazeteleri bile yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz lira kupon veriyorlar arkadaşlar. Ben fiyatına bile çoğu zaman bakmıyorum ama bazı arkadaşlarımız böyle yorum yapınca mecburen fiyatına da bakmak zorunda kalıyorum. Sadece tuttuğum safkanları, çalışmalarımda çıkan safkanları sizlere veriyorum. altı saatlik bir çalışmam oldu bugün. Ee, sizlere analiz verebilmek adına buradayım. Bu saate kadar çalıştım. Ufak altılı ganyan istemiş arkadaşlarım. Ben de sizlere yine e, ufak altılı ganyan analizimi vereceğim. İstanbul Birinci ve ikinci altılıda biliyorsunuz ufak altılı ganyan analizim oldu. Yine Adana birinci ve ikinci altılı ganyan analizim sizlerin istediği gibi ufak altılı şeklinde olacak sevgili yarışseverler. Umarım hep birlikte şanslı kalemleri buluruz. Umarım ufak altılı tahminlerimiz de tutar sevgili yarışseverler. Hatta bir arkadaşımız yazmış ufak altılı da büyük altılı da birdir diye. Ufak altılı da birse arkadaşlar herhalde bugün de altılıyı buluruz. Umarım hep birlikte şanslı kalemleri buluruz. Benim en içten dileğimdir. Arkadaşlar analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımdan şunu rica edeceğim. Kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Aynı zamanda at yarışı oynayan bir arkadaşınıza kanalımızı önerirseniz kanalımızın büyümesinde çok etkili olacaktır. Bu konuda duyarlı olmanızı, videolarıma beğeni atmanızı, videolarıma yorum atmanızı rica ediyorum diyerek ben Adana birinci altılı ganyan analizime geçiyorum. Adana'da dokuz koşuluk bir program var. Birinci altının ilk ayağı. üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin üç yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı dört yarışı. Arkadaşlar bana göre bu yarışta kalite olarak gerçekten bu rakiplerinden üstün gördüğüm bir safkan var. Bu rakiplerin rahat geçmesini beklediğim bir isim. Aprove temsilcisi Marlin torunu bir numaralı Karabayırlı. Gerçekten bu gruptan çok kaliteli bir isim. Gerek koşmuş olduğu koçlarıyla gerek son yarışıyla kalitesini ispatlayan bir isim oldu. Son yarışında bir numara Karabayırlı isimli safkan şartlı beş yarışında Şişman Çizik İdaresi'nde Vahşi Kız arkası güzel bir üçüncülük elde etti. Bugün çok uygun grup bulmuş. Ben bu rakiplerini rahat geçmesini bekliyorum. Ve birinci altının ilk ayağında bir numaralı Karabayırlı isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı iki yaşlı İngilizlerin bin üç yüz mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışı. Özellikle burada işlerinde çok ön plana çıkmış, işlerini çok beğendiğim bir isim var. Gerek orijiniyle gerek işleriyle ön plana çıkan yine Mansun gibi bir safkanın torunu, Alman pedigrili biliyorsunuz Mansun, Torok temsilcisi üç numaralı Tron isimli safkan işlerinde adeta uçmuş. Son yarışın çimde güzel bir ikincilik elde etmişti. Bugün Mücahit Bayır idaresinde ben bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Günün banko ismi olarak üç numaralı Tron isimli safkanı öneriyorum ve altılı ganyanın üçüncü ayağına geçiyorum. Altılı ganyanın üçüncü ayağı iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı dört yarışıyla devam edecek. Arkadaşlar bu yarışta da yine Gerçekten son yarışına kadar çok etkili koşular koştu. Son yarışında şartlı dört yarışında sert rakibinden etkilendi. Evet, iki numaralı Say, Sey, Serveyron isimli safkandan söz ediyorum. Son yarışı biliyorsunuz ünlü My Daughter isimli safkana geçildi. Bugün Mert Gökalp Arslan idaresinde piste çıkacak olan iki numaralı Serveyron isimli safkanın ben bu rakiplerini geçmesini bekliyorum ve günün bankosu olarak öneriyorum. Ve birinci altının dördüncü ayağı. dört yukarı yaşlı İngilizlerin bin üç yüz mesafe çim pistte koşulacak. Handikap on beş yarışta devam edecek. Burada da yine kaliteli bir safkan, kaliteli bir isim, özellikle işlerinde ön plana çıktığını gördüğüm, kalitesiyle bu gruptan üstün gördüğüm bir isim. Özellikle son günlerin pop-, popüler aprantilerinden Ercan Çankaya idaresinde piste çıkacak bir numaralı Puzzle isimli safkanın ben bu rakiplerini kantarmada geçmesini bekliyorum. Ve yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve birinci altının beşinci ayağına geçiyorum. Altıganın beşinci ayağı üç yaşlı Arapların bin üç yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı dört yarışı. Arkadaşlar burada da özellikle son yarışını çok beğendiğim bir isim var. Sayın Emre Yavuz'a ait Uçan Bey Perikaya orijiniyle dikkat çeken pedigrisiyle bugün e, aprantisi Recep Polat idaresinde piste çıkacak bir numaralı Ali Bey isimli safkanın ben uygun grupta bu rakiplerini altmış kilo sikletine rağmen çok rahat geçmesini bekliyorum. Ve yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve birinci altının son ayağına geçiyorum. Altıganın son ayağı dört yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin iki yüz mesafe çim pistte koşulacak. Handikap on yedi yarışıyla kapanacak. Burada gerçekten birbirine eşit safkanların mücadelesi olduğunu görüyorum ama yine kalitesiyle ön plana çıkan bir safkan var. Özellikle bir önceki yarışında çok dikkatimi çekmişti. O yarış kısa mesafedeydi. Bugün olduğu gibi. Evet, Doğan Gün Endam orijiniyle kaliteli safkan yine Ercan Çankaya idaresinde piste çıkacak. Bir numaralı Temiz Kaan'ın ben bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Ve yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum. Bu altılı yedi kuruş tutuyor arkadaşlar. Sizlerin de istediği gibi ufak kupon istemiştiniz. Ee, Ganyan bahane giderseniz bu kuponu yatıramayabilirsiniz. yirmi dokuz misli yaparsanız iki lira sıfır üç kuruş tutar arkadaşlar. Ganyan bayi arkadaşlar size yedi kuruş para üstü verir ya da iki lira alır, bilemiyorum. Ganyancının nispetine kalmış. Ben e, ikinci altılı ganyan analizime geçeceğim. Arkadaşlar altılı ganyan İkinci altılı ganyan programın dördüncü koşusuyla başlayacak. dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin üç yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap on beş yarışı ikinci altının ilk ayağı. Burada da yine kalitesine güvendiğim bir safkan Sayın Erhan Uzun'a ait Ercan Çankaya idaresinde piste çıkacak Tony Montana'nın tayı bir numara Puzzle'ın ben bu rakiplerinden üstün olduğunu düşünüyorum. Ve yarışsever arkadaşlarıma Ercan Çankaya idaresinde günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve ikinci altının ikinci ayağı üç yaşlı Arap safkanlarının bin üç yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı dört yarışı. Arkadaşlar burada yine son yarışında özellikle çok dikkatimi çeken bir isim Perikaya'nın tayı bir numaralı Ali Bey isimli safkanın ben bugün e, evet aprantisi Rıza Polat İdaresi, Recep Polat İdaresi'nde bu rakiplerini geçmesini bekliyorum ve günün ikinci bankosu olarak öneriyorum ikinci altılılarda. Ve ikinci altının üçüncü ayağı dört yukarı yaşlı Arapların bin iki yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap on yedi yarışı. Burada da yine Doğan Gün'ün tayı bir numara Temiz Kaan özellikle bir önceki yarışında kısa mesafede koştuğu yarışta çok dikkatimi çekmişti. Son zamanların popüler aprantilerinden Ercan Çankaya idaresinde piste çıkacak bir numara Temiz Kaan'ın bu rakiplerini ben rahat geçmesini bekliyorum. Yarışsever arkadaşlarıma ikinci altılıda günün üçüncü bankosu olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağına geçiyorum. Altılı ganyanın dördüncü ayağı dört yukarı yaşlı İngilizlerin bin beş yüz mesafe kum pistte koşulacak dişilere mahsus şartlı beş yarışta devam edecek. Burada da yine özellikle sonlarda etkili bir isim. Gerçekten temposunu hiç bozmadan geliyor son ana kadar. Son yarışı sentetik pistte çok da başarılı koşacağını düşünmüyordum ama gerçekten güzel bir üçüncülük elde eden Kaptan Rio'nun tayı dört numaralı Innovation'ın ben bin beş yüz mesafe kum pistte bugün Alper Özçelik idaresinde bu rakiplerini geçmesini bekliyorum ve dört numaralı Innovation isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın beşinci ayağına geçiyorum. İkinci altılılarda. Altılı ganyanın beşinci ayağı iki yaşlı İngilizlerin bin üç yüz mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışı gerçekten birbirine eşit safkanların mücadelesi olmuş. Ama ben burada yine son yarışını beğendiğim bir safkanı banko vereceğim. Sayın Turgay Yıldız'a ait Grace Anatomy'nin tayı, yine Burcu İl'inin tayı dokuz numaralı Last Madness isimli safkan.
Bugün İlhami Göçer idaresinde piste çıkacak. Ben son yarışın tekrar etmesi durumunda bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Ve Altıgan'ın beşinci ayağında günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve Altıgan'ın son ayağına geçiyorum. Altıgan'ın son ayağı programın kapanış koşusu üç yaşlı İngilizlerin bin beş yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on dört yarışı. Yine çok tuttuğum bir isim, çok tuttuğum bir safkan var. Özellikle anne kanatlı bankocuya dayanıyor. Çok güçlü bir ayak, güçlü, inatçı bir karakterle mücadeleci yapıya sahip demek bankocu. Baba Kuve olan üç numaralı Flowers I Baby isimli safkanın ben bugün Mücahit Bayır idaresinde bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Ve altılı ganyan, ikinci altılı ganyanın son ayağında günün altıncı bankosu olarak üç numaralı Flowers I Baby isimli safkanı Mücahit Bayır idaresinde günün banko ismi olarak veriyorum. Bu altıda yedi kuruş tutar arkadaşlar. yirmi dokuz mis yaparsanız iki lira sıfır üç kuruşa altıları yatırabilirsiniz. Sizlerin istediği gibi ufak kupon analizi yaptım. Çok yoğun baskı geldi. Ufak kupon yapabilmem için ben de sizleri kırmadım arkadaşlar. Çünkü onlarca mesaj geldi. Belki bir haftada yüzlerce mesaj geldi. Sizlerin isteği doğrultusunda ufak altılı ganyan analizimi yaptım ama inanın beş altı saat gibi bir zaman ayırdım bu çalışmayı yapabilmek adına. Umarım şanslı kalemleri hep birlikte buluruz. Kanalımıza abone değilseniz arkadaşlar videonun sağ altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızı bir arkadaşınıza önerirseniz kanalımızın büyümesinde çok etkili olacaktır. Mutlaka videolarımızı at yarışı oynayan bir arkadaşımıza izletelim. Videolarıma beğeni atmayı, like atmayı, yorum atmayı da unutmayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.